Hadi çocuklar bir daha. Kık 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 kık. Kık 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 kık. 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 Kık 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 kık. Aferin çocuklar. Çıkarın gürültü. Kık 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 kık. Hadi kık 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 kık. Aferin. Kık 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 kık. Kık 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 kık. Kık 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 kık. Kık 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 kık. Mum, Mumu öt bakayım bir sesini duyayım. Mumu bir sesini öt bakayım hadi. Aferin benim oğluma. Oğlum bir daha öt bakayım sesini duyayım hadi. Ü, ürü, ü. Hadi öt oğlum. Kık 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 kık. Kık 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 kık. Aferin benim oğlum. Biz kuru gürültücüleriz. Hep beraber. Tamamdır, yeter. Videomuz.